Hayırlı akşamlar, hayırlı günleriniz. En güzel günler sizlerin olsun arkadaşlar. Her zamanki olduğu gibi SPK'nın yasal uyarısını hatırlatarak hemen küçük bir video hazırladım size, onu anlatacağım. SPK diyor ki arkadaşlar, burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi ve yatırım danışmanlığı kapsamında değildir arkadaşlar. Bunu özellikle başta ben size söyleyelim. Zaten video açılmadan da başlamadan önce de o yazıyı size gösteriyoruz. Yani SPK'nın uyarısı doğrultusunda hareket edersek bizim için iyi olacak. Yani ben sertifikalı bir analizci değilim. Bunu özellikle belirttim. Yani SPK tarafından sertifika verebilir, analiz yapabilir adlı herhangi bir diplomam, herhangi bir sertifikam yok. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Ben sadece 23 yıllık borsadaki tecrübelerimi, yani yaşamış olduğum olaylardan bir ders çıkararak sizlere anlatmaya karar verdim ve bu YouTube kanalını onun için açtım. Bunu her defasında söylüyorum zaten. Söylemeye de devam edeceğim. Yani bir hisseyi alırken ben burada bir şeyi söylüyorsam illa ki o hisse oraya gidecek veya düşecek veya yükselecek de kimse onu bilemez. Bizim bir sadece tahmindir. Siz de bir araştırma yapın, siz de bir soruşturma yapın. Asla benden, ondan, bundan duyduğunuz bir hisseyi, ben zaten şu hisseyi alın buraya gidecek diye zaten bir şey söylemiyorum da. Diyelim ki bu hisseler ucuz kalmış, işte desteğe şura, direnç şura diye söylüyoruz. Yani buraya gelmiş dönmüş, buraya gelmiş dönmüş. Bunları zaten söylüyoruz. Karar tamamen sizin. Siz de araştırın. YouTube kanalları var. Özellikle eğitim amaçlı onları da izleyin. Onların da çok faydalı olduğunu göreceksiniz. Büyük üstadlar var sertifikalı. Onları da biz izledim. Ben çok izledim. Eğitimlerine katıldım. YouTube'dan o kadar çok izledim ki arkadaşlar. Bunları izleye izleye orada öğrendiklerimi sizlere anlatıyorum. Birçok zaten aracı kurumun, bankanın ucuz kalmış hisseleri, işte haftalık portföyleri, onlara ben bakıyorum, izliyorum ve onların içerisinden teknik ve grafik olarak baktığımızda taramalarda çıktığı zaman destek ve direnç seviyelerine bakıp onlarınkilerle uyuşan, kesişen hisseleri size zaten burada söylüyoruz. Ama her zaman ne diyorum? Yeni almış olduğunuz bir hissede kendinize bir strateji belirleyin. Ben bu hisseyi aldım. Acaba ben bu hisseyi kısa vadede mi aldım? Orta vadede mi aldım? Uzun vadede mi aldım? Bunu önce kendiniz bir hisseyi alırken mutlaka bu stratejiyi yapacaksınız. Bu stratejiyi yapmadan, bunu kafanızda oluşturmadan işlem yaparsanız hata yaparsınız. Hata yaparsınız.
Hatırlarsanız şimdi arkadaşlar önce baştan şöyle anlatayım. Endeksimizi ben yaklaşık bir ay kadar önce, borsa bir ay olmadı da 20 gün falan oldu. Endeks 3600 lira, 3500 lira geldiği zaman endeksimizde bir çöküş olabilir. Dikkatli olun. Eylül'ün 9'undan itibaren ben borsada bir çöküş bekliyorum demiştim. Fakat 9'unda düşmedi. Ben yani 9'undan önce çektim, 1, 2, 3'ünde 9'una kadar gitti. 9'u zaten cuma günüydü. Cumartesi pazar araya girdi 10, 11. 12'si pazartesi günü gel gel yapıyorlar. Dikkatli olun dedi, sizlere uyardım ve 13'ünde borsa düşüşe başladı. Düşüş trendine girdi. Özellikle bankalarla başladı. Peki neden düşüyor borsamız? Nereye kadar gider? Ne olur? Bunu hiç kimse bilemez. Biliyorum diyen yalan söylüyor. Bunu iddia ediyorum. Borsanın nereye kadar düşeceği, borsanın nereye kadar gideceği, bunu %100 kimse bilemez. Bilemez arkadaşlar, inanmayın. Çünkü ben inanmıyorum. Nereye kadar düşer, nereye kadar onu kimse bilemez. Çünkü neden? Önümüz kış. Enerji, Avrupa enerji sorunu var. Rusya ile Amerika'nın arası çok kötü. Rusya ile Avrupa'nın arası çok kötü. Rusya ile NATO'nun arası çok kötü. Ortam biraz gergin. Bu gerginlik de yani uzun sürecek gibi duruyor. Peki bu savaş başladı, savaşın yeni başladığında Rusya, Ukrayna'nın savaşının yeni başladığında, hatta ilk başlamaya yakın başladığında 3, 3, 5, 10, 15 tane video çektim. Dedim ki endeks çok aşağılardaydı. Hisseler şu anki fiyattan en az %50 aşağıdayken dedim ki bu savaş Türkiye için bir fırsattır. Bu savaşı fırsata çevirebilir miyiz? Borsada dedim hisseler aşağı savaştan dolayı bizi dedim olumlu etkileyebilir. Hisselerinize sahip çıkın dedik. Ve hisselerimiz çok güzel gitti ve hiçbir şey sonsuza kadar yükselmez. Hiçbir şey sonsuza kadar düşmez. Bunu bilmeliyiz. Bir yerde duracak ama nerede duracak? Onun için nakitte kalın diye sizlere defalarca söylüyorum. Temkinli olalım. Yükselişleri satış fırsatı, kendinize almış olduğunuz o hisseye sahip çıkın. Seçici olun. Bilanço dönemi geliyor. Buradan alınır mı? Şimdi mavi akım, Rusya'nın Avrupa'ya giden mavi akım, kırmızı akım, yeşil akım bilmem ne projelerinde sabotajların olduğu söyleniyor. 8-10 tane yerinde patlaklar var. Denizin altında sızıntılar var. Rusya da vanayı kapattı. Avrupa telaşa düştü. Bu kış nasıl geçirecek?
Ortalık karışık. Ortalık gergin. Enflasyon Türkiye'de çok yüksek. Avrupa'da tarihinin en yüksek seviyelerine gelmiş. Bizim için önemli olan Amerika'daki enflasyonu takip edeceğiz. Amerika'daki enflasyon, FED kararları ne kadar faiz artıracak? 2 tane daha artırır diye düşünüyorum yılbaşına kadar. Yani biz Merkez Bankamızda tek haneye faizi düşürür beklentisi var. Cumhurbaşkanımızın söylentisi var. Yani herkes faiz yükseltiyor. Biz faiz düşürüyoruz. Biz de tek haneye faizi düşüreceğiz. Öyle gözüküyor 9.9 falan. Yani ortam biraz gergin. Onun için nakitte isen ben kendim için söylüyorum. Ben şu anda %50 nakitteyim. Ve kalmaya devam ediyorum. Ne zamana kadar? Bunun videosunu zaten çekiyorum. Arkadaşlar diyorum ki şu kadar nakitteydim. Diyorum şu kadar 25'ini borsaya girdim. Ben yükselişleri satış fırsatı olarak birkaç gündür değerlendirdim. Ve %50-60 nakitteyim. Bunu özellikle belirteyim. Ha şimdi sen nakittesin, ben buradan hissemi satayım, ona ben karışamam. Temkinli olun. Alım için uygun değil. Dikkat edin. Borsa geri çekilecek diye defalarca söyledim. Artık buradan sen ne çıkarırsın, ne anlarsın ona ben bilemem. Çünkü almış olduğun hisse biraz yukarı gidiyor, tap aşağıya. Aldığına pişmansın. Keşke bu hisseyi buradan satsaydım, yön aşağı. Aldığın hisse düşüyor, sattığın hisse gidiyor gibi gözüküyor sana. Bu psikolojiden kurtulmak için bir müddet bu aralar hisse, yani endekse bakın ama hisselerinize bakmayın. Biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Ortam gerçekten gergin. Ortam sıkıntılı. Önümüz seçim sürecindeyiz. Dalgalı seyirler olacaktır. Ben en az 20 tane seçim gördüm. Bu borsalık serüveninde yani 15-20 tane seçim gördüm. Yani abartmış, yani başbakanlık seçimi, cumhurbaşkanlığı seçimi, işte bilmem ne, onlarla toplarsak 15-20 tane olmuştur. Yani yuvarlak söylüyorum, belki de 10 olmuştur, 13 olmuştur, onu bilmiyorum. Yani seçimlerden önce dalgalı hareketler olur endekste. Bizim endeks ayrışmış gibi gözükse de yine dalgalı seyirler olacaktır. Hisse bazlı hareketler olacaktır. Sen almış olduğun hisseyi kısa vade olarak düşünüyor isen 3 ayda 5 aylık, benim sürem kısa vadedir. Eğer 3 aylık 5 aylık süre zarfında düşündüğüm hisseye her zaman ne diyorum? Arkadaşlar yeni almış olduğunuz hisseye mutlaka stop noktanızı koyun. Ya bana hala 3-5 günden beri endeks düşüyor. Ya bu çok düştü, bunu alayım mı? Ya bu çok düştü, bunu alayım mı? Ya şimdi nereden çok düştüğünü karar veriyorsun diyorum. Ya işte örnek vereyim, bir tane hisse söyleyeyim. Mesela neyi söyleyeyim? İşte Türk Telekom.
13-14'e gitti. Ya diyor 10'un altına düşmüş bugün. Ya diyor bunu alsam mı? Ben dedim al satına karışamam. En samimi arkadaş. Ya diyor 13-14'ten geldi 10'un altı, 11'in altına düştü. 10, 90, 10, 80. Ya arkadaşım tamam düştü. Düştü. Peki nereden gitti? Ona hiç baktın mı? Nereden gitti? Ya bundan 6 ay önce 6 liraydı ya. 7 liraydı. Ona baktın mı diyorum. Ya bir daha oraya gelmez ki. Nereden biliyorsun? Ya bankalar işte diyor Garanti Bankası 31'i görmüştü. Şu anda 19,5 lira. Bunu alayım mı? Ya al sata karışmam kardeşim. Nereden gittiğine bakarım. Ya, bundan 6 ay önce Garanti Bankası 13 liraydı. Vakıf Bankası 4 liraydı. Halkbank 5 liraydı. Yapı Kredi 2,5 liraydı. 3 liraydı. Nereye gitti? Ya diyor 10 liraya gitti diyor, 3 liradan diyor. Tekrar oraya gider mi? Ya onu kimse bilemez ki. İlla ki bir hisse 30'u görmüş, 15'e gelmiş, tekrar 30'u görecek diye bir kural kaydı yok. 30'u da görebilir, 50'yi de görebilir, bir daha 30'u hiç görmeyebilir. Yani onun için arkadaşlar bir hisse yukarı gitmiş, aşağı gelmiş, tekrar oraya görecek diye aklınıza, mantığınıza öyle bir şey getirmeyin. Önümüzde seçim var. Tamam, seçimden önce bir bilançomuz var. Bilanço dönemi gelecek. Çok büyük güçlü bilançolar gelmeye yakın 10-15 gün kala hisselerde hareket olur. Bak olur. Böyle bilançosu güçlü gelecek. Mesela ulaşım sektöründe güçlü gelecek. Ya şimdi buradan ulaşım sektörü alayım güçlü gelecekmiş. Ya buradan alacaksın da şu anda kaç mesela Türk Hava Yolları atıyorum 70 lira. Tamam 80'e gidebilir ama bilanço gelene kadar belki 60'a düşecek. Onu hiç düşündün mü? Onun için sakince izleyelim. Sakin kalalım. Mutlaka kenarda %50 portföyünüzün nakidi bulunsun. Uzun vadeli hisselerinize dokunmayın. Adı üstünde uzun vade. Ya uzun vade aldım diyor. Arkadaşım diyor ki birçok küçük yatırımcı. Diyor ki ben bunu uzun vade aldım. Tabii hissesi düşünce ben diyor bunu uzun vade aldım ellemeyeceğim. 30 mesela 15 liradan aldı 14'e düşmüş, ben uzun vade dokunmayacağım. Hemen yarın yine bakıyor kaça düşmüş? 13'e düşmüş. Ya ben bunu uzun vade aldım ellemeyeceğim. 12,5'a düştü. Ne yapayım bunu satayım mı? Sen uzun vadeciydin, ne oldu? Yukarı giderken sat o zaman. Yukarı giderken uzun vadeciyim ellemiyorum. Kar var. Dokunmuyor, nasıl olsa gidecek diyor, ben uzun vadeciyim. Aşağı düşünce panik. Demek ki sen uzun vadeci değilsin. Kısa vadecisin. Oyuncusun.
Uzun vadeci olan bir insan temettülü bir hisse alır, emeklilik gibi atar oraya, hiç bakmaz. Aydan aya 3 liralık 5 liralık alır alır kumbara gibi onu alır ve biriktirir. Uzun vadeli hisse bu şekilde fiyatına bile bakmaz. Çünkü seçici hisse almıştır. Onun için fiyatına bakmayacaksın. Sağlam ve güçlü aldığın için bakmayacaksın. Şimdi bir dolar bir altın alıyorsun. Ya 3 gün sonra bu düştü ne yapayım diye satmaya yelteniyor musun? Hayır, nasıl olsa gidecek diyorsun. Bu ya seçim var. Seçimden sonra gider. Yılbaşından sonra 20 olacakmış. 25 olacakmış. Bu dedikodulardan habire alıyorsun. Hisseyi de öyle yap. Al unut ya. Unut, unut. Büyük hisseyi, sağlam hisseyi, güçlü hisseyi al, unut. Sipek hisseye yaklaşma. %3 gün %10 gider, 5 gün %10 aşağı gelir. Onlardan uzak durduğunuz müddetçe borsa bir yatırım yeridir. Dolar altın alanları görüyoruz. Aha aldılar altını 1.20'den 1.30'dan, yani 1030'dan 1020'den. Aha geldi 950'ye. 960'a. Bekliyor. Ya diyor 1,5 aydan beri aldım diyor, bile düşüyor, ne yapayım? Ben her zaman diyorum dolar altın yatırım aracı değildir. Paranı korumaya çalışırsın. Onda sadece korumaya çalışırsın. Kar ettiğini zannetme. 2 sene önceki bir hissenin fiyatına bak. 2 sene önceki bir altının fiyatına bak, grafiğine bak, getirisine bak, ona göre karar ver. Tamam arkadaşlar, bu şekilde yapalım. Endeksimiz bugün 3250'leri bir test ettik. Biraz da üzerine çıktı, tutunamadı. Aşağıda da 3057, 56 oralara geldi. Oradan bir tepki alımı. Ne yapacağız? Eğer kısa vadeciysek, zaten uzun vadeci bakmaz da. Uzun vadeciyim deyip kısa vadeci olan arkadaşlarıma sesleneyim özellikle. Almış olduğunuz buradaki hisse kısa vadeli mutlaka kendinize bir stop noktası belirleyin. Ya diyor stop noktası nasıl belirleyeceğim? Aldığın yerden seni üzmeyecek, seni perişan etmeyecek yerden sat. Bu kadar basit. Ondan mı aldım? Ben bunu 9,5'tan satarım kardeşim. 10 bin lira kaldım, 500'e razıyım. Ya da 250'ye razıyım. Zarar gördüğümü veririm. Budur. Ha ondan aldın 11 oldu. 10,5'a gelince sat, 500'ü koy cebine. Bu da bir taktik. Veya yarısını ver. Baktın düşüyor. Artık düşer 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 bir yerde yataya geçer. 2 gün yeşil kapatırsa 3. gün al. Hemen düştü düştü bugün biraz yeşile geçti. Tamam gidiyor alayım. Yanlış. Yanlış. Yanlış yaparsınız. Panik olmayın. Sakin kalın. Borsada para kazanmak çok kolay. Bugün mesela bir tweet attım saat 12-1 civarlarında. Twitter'dan beni takip edenler Borsa Kapısı Resul ya da Resul Aktaş borsa yazarsanız Twitter'dan endeks dedim 3150'yi kırarsa satışlar hızlanır. Dikkatli olun dedim. 3150'de 50 civarlarındayken hisseler 1, 1,5 artı eksi oralarda gezerken orayı kırar kırmaz kimisi 4, 5, 6 eksilere geçti.
Onu da görüyoruz yani. Onu da uyarımızı yapıyoruz. Kısa vadecilere, uzun vadeciye karışma. Uzun vadeciye karışma. Üçe bölün hissenizi, kısa, orta ve uzun. Paranızı üçe bölün, kısa, orta ve uzun. Bu şekilde hareket edin. Asla zarar etmezsiniz. Tamam arkadaşlar. Konuştukça laf uzuyor. Çok anlatacağım şeyi de videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Sakin sakin kalalım. Ortam gergin. Endeks bir düşsün, düşsün, düşsün. 3 gün bir yeşilde kapatsın. Gün içinde artıya geçiyor. Öğleden sonra eksiye geçiyor. Gün içinde artıya geçiyor. Öğleden sonra eksiye geçiyor. Bunlar gel gel yapıyor diye size defalarca uyardım ya. Geriye dönük 3-5 videomu izlediğiniz zaman zaten göreceksiniz. O videomun altına yazan hani sen düşecek diyordun borsa gidiyor ne oldu? İşte şöyle böyle yazan kişilere sesleniyorum. Şimdi sen ne oldun kardeşim? Uğraşmayayım onlarla diyorum ama sen ne oldun? Bir hafta video çekmedim onların yüzüne. Şimdi sen ne oldun? Bankalara dikkat edin, çok yükseldiler dedim. Hisselere dikkat edin, çok yükseldiler. Ha gitmeye gidecek pozisyon var ama stopsuz yolunuza devam etmeyin diye hep uyardım. Zararın neresinden dönerseniz kar dedim. Senin 6 ayda kazandığını 3 günde elinden alır. Buna dikkat edin. Para kolay kazanılmıyor. Buna dikkat edin. Şu bu haftayı bir atlatalım. Ay sonu geldi. Vadelilerin son günü yarın. Onun için biraz dikkat edelim. Hemen yarın yeşil açtı tamam ya tepki alımları gelecektir. Gelir de yani. Bu gayet doğal. Bu hafta sonu riskini de almayalım. Şu haftayı bir atlatalım. Zaten hafta sonu yeni bir videomuzu çekeriz. Bakarız. Hafta içinde de videomuzu çekerim. Bakarız. Acele etmeyin. Tamam arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.